Arkadaşlar bugün sizlerle e, Minecraft oynayacağız. E, yine M C P sıfır nokta on üç nokta sıfır oynayacağız arkadaşlar. Emre dur, buna girme. E, ben dediğimde gireceğim. Arkadaşlar bugün iki, bir tane iki, e, iki tane tuzak göstereceğim. E, Emine de izin verirse e, Emine'nin üstüne deneyeceğim. Emine izin veriyor mu?
Ne yapacağım?
Ben, sen böyle tuzakları deneyeceksin, öleceksin hepsinde. Ama yani e, iyi bir şey için öleceksin. Tamam. Gir içine.
Gir içine yazıyor. Girmem, asla girmem.
İçine gir. Emine bak böyle yapıyorsun videolarda. Gıcıklık yapıyorsun, hadi.
E sonra şarlarımı alacağım. Sonra diyeceğim ki bitmek üzere ya.
Hayır. Hadi.
Buna, bu içine mi?
Gir gir. Video uzuyor. Hah, gir tamam. Öleceksin şimdi.
Ne?
Şimdi orada öleceksin.
Yusuf. Sen görürsün ha. Benim düğmem var şimdi.
<laughs> Anana. Ya Emine ya, ne yaptın tuzağa? İçine ettin tuzağın sen. Neyse arkadaşlar, ee, böyle bu tuzak. Bir de bunun avlusu var, direkt öldürüyor. Emine'nin hazırlıklı geldi. Bir de e, Emine e, sana bir tane ev yaptım. Gerçekten senin. Al. Al. Yani gir.
Hı.
Gir. Gerçekten sana yaptın. Bir şey yok, al bak. Al bak. Emine git bak. Gir içine bak. Vallahi bir şey yok ya.
Tuzak kuracağım.
Hayır, tuzak da yok.
Ya ben seni.
Hadi git. Gir.
Ne?
Emine gir ya hadi.
Tamam hadi baktım içine. Aa, çok güzel.
Emine bak video uzuyor. Bir daha seninle vallahi video çekmem. Gir içine, aferin.
Yusuf seni
Ah be. Yemedi. Neyse arkadaşlar bu kadar.
ne lan sandın?
Emine iki tuzaktan da kaçtı. Helal olsun çocuğa.
Gel lan. Gel lan sandın. Benim kılıcım.
Ama bu tuzaktan kaçam.
Aa, kılıcım yok benim.
Bu tuzaktan kaçamayacaksın Emine.
Bu da almıştım, bu almıştım. Manyak bu almıştım, ben bu almıştım lan. Deli. Gel lan buraya.
Oh. Ve bay bay.